Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size ölçü çizgisi üstündeki sayıların boyutlandırmasını göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle 3 tane çizgi alalım. Bunları ölçeklendirelim. Şimdi bunları tek tek tıklayıp buradan da değiştirebiliriz. Ama buradan tek tek değiştirebiliriz. Veya bunları seçeriz hepsini. Bu şekilde de buradan böyle değiştirebiliriz. Ancak bu tek seferde yapacağımız bir işlem olur. Yani her çizdiğimizde bunu yapmak zorunda kalırız. Onun yerine buradan Dimension'dan Style'e girip Edit'ten burada gördüğünüz, şöyle kapatayım, fontta ölçü birimini 3 olarak değiştirdiğim zaman gördüğünüz gibi değişti bunlar. Ve şimdi alacağım bütün ölçüler vermiş olduğum boyutlandırmayla artık olacaktır. Tekrar açıyorum. Burada yazının fontunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan Gap'ten sayıların ölçü çizgisi arasındaki mesafesini ayarlayabilirsiniz. Hemen bir değiştirip göstereyim. Şurada da zaten görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arası açıldı. Bunu eski haline getiriyorum hemen. Daha sonra size lazım olabilecek başlangıç için burada yazının, sayıların konumunu belirtebilirsiniz. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Burada şunlar, bu yan dikey olan çizginin ölçüleri. Bunu 5 yaparsak gördüğünüz gibi uzadı. Tekrar 1'e getireyim.
Şuradaki boşluk da ara mesafe de şu arkadaşlar. Bunu da 5 yapıp göstereyim size. Gördüğünüz gibi ara mesafe açıldı. Bu ayarda bu işe yarıyor. Bunu da eski haline getiriyorum. Burada da okların ayarları var. Okların biçimini değiştirebilirsiniz. Boyutunu değiştirebilirsiniz. Şunu tekrar eski haline getireyim. Burada yapacağınız ayarlamalar dosyayı kaydedip açtığınızda tekrardan sabit şekilde geri gelir. Bu ayarlar her seferinde yapacağınız ayarlar değil. Yeni dosya açtığınızda ayarlamanız gerekebilir. Ama bir çalışmayı yaptıktan sonra o çalışmayı tekrar açtığınızda bu ayarlar sabit şekilde burada kalır. Buradan yapacağınız ayarlar tekrar tekrar değiştirmenizi gerektirecek ayarlar değil. Onun dışında değiştirmek istediğinizde buradan tekil olarak değiştirebilirsiniz. Buradan da kısa yol olarak ulaşabilirsiniz. Bu match ile de hemen şöyle bir tane örnek yapalım. 5 diyelim. Sonra match diyelim. Gördüğünüz gibi bunun ölçüsünü tekrar buna geri getirdi. Tekrar yapıyorum. 5 dedim. OK'ledim. Tıkladım. Match dedim. Hangisini seçersem onun ölçüsüne geçecek. Gördüğünüz gibi. Sizin sorduğunuz sorular üstünden video çekmeye çalışıyorum. Vaktim oldukça. Teşekkürler.